Herkese merhaba. Ben S M A tip bir ölümcül ve kas hastası Sultan Sare'nin annesiyim.
Tamam Sare.
Evladım on günlükken topuk kanından alınan kan örneğine S M A teşhisi konuldu. O günden bu yana çok zor günler yaşıyoruz.
Sare, Sare ne oldu annem? Tamam tamam geçecek.
Ne yazık ki evladım günden güne kas kaybediyor. Yutkunmasında zorluk çekiyor. Lütfen Allah rızası için bir anne olarak sizlere yalvarıyorum. Evladımı görmezden gelmeyin. Ben evladımın boğazı delik bir şekilde, cihazlara bağlı bir şekilde görmek istemiyorum. Tek başımıza yapabileceğimiz bir şey yok. Ama sizlerin desteğiyle, sizlerin yapacağı hayırlarla evladım ilacına kavuşacak. Ne olursunuz az çok demeden bebeğime destek olun. Ben evladımın
Tamam Sare, Sare ne olur ağlama. Ne olursun ağlama.
geç kalınmışlıklar yüzünden, parasızlık yüzünden kaybetmek istemiyorum. Evladımın nefes almasını istiyorum. Evladımın ablasıyla beraber büyümesini istiyorum. Sizler olmadan asla başaramayız. Lütfen sizler de evladımı görmezden gelmeyerek evladımın elini tutun. Evladıma nefes umudu olun.